İzmir'de yaşıyorum. O zamanlar öğrenciydim. 9 Eylül Üniversitesi'ndeydim. Fotoğrafçılık yapıyorum aslen. Seyahatimin amacı da bir üniversitede etkinlik vardı. Oraya katılacaktım. Bileti sanırım bir hafta kadar önce almıştım. Yani çok yakın bir tarihte almıştım açıkçası.
Koltuk seçimini, yer seçimini sen mi yaptın yoksa sistem otomatik olarak mı senin koltuğunu belirledi?
Otomatik olarak belirledi. Yani online check-in yaptığımda hatta yeri beğenmedim bu arada. Dedim değiştireyim. Ama değiştirmek istediğimde şöyle bir sıkıntı oldu. Sistemde bir hata verdi. Bir kere daha denedim, yine hata alınca dedim ki ya zaten 40-45 dakikalık yola gideceğim, yani çok da problem değil. Dayanırsın dedim 40-45 dakika. O yüzden değiştirmedim. Açıkçası bana bu tarz şeyler çok inandırıcı gelmezdi ama gerçekten o gün böyle inanılmaz bir şey vardı içimde. Hani gitmeyeyim. Hatta çantamı, valizimi bile son ana kadar belki yola çıkmadan yarım saat önce hazırladım ve o kadar içimden gelmiyordu ki gitmek. Ama
Peki bu huzursuzluk her uçak yolculuğundan önce olur mu yoksa o güne özel bir durum muydu?
bu her zaman olabilecekten çok fazla bir huzursuzluktu. Ardından çok böyle kapalı havaları da sevmem, kasvetli gelir bana. Derken havaalanına doğru yola çıktık babamla. Dedim ki yani bu havada nasıl uçacağız acaba? Hani çok fırtına var, hava gerçekten kötü, araba bile sallanıyor. Bir şekilde gideceğiz yani iptal olmadı, olmadı da zaten bir bilgilendirme de gelmedi. Derken havaalanına vardık. Sonra bu içimdeki kötü kuşkulu his uçağa binene kadar devam etti aslında. Hatta şöyle bir durum oldu. İstanbul'da yanına gideceğim arkadaşımı aradığımda ilk yani rötar haberini aldığımızda aradım arkadaşımı. Dedim ki yani bir 20-25 dakika geç kalkacağız. Ama dedim sanki inemeyiz ya dedim. Hava çok kötü. O da benimle biraz dalga geçti böyle saçmalama gibi şeyler söyledi. Aslında yol boyunca kitap okumak istemiştim ve kitabım da elimdeydi. Uçak havalandıktan sonra kitabımı açtım, kitabımı okuyorum. Fakat bazı yerlerde mesela notlar almak istedim, altını çizmek istedim. Nottan ziyade kitabın altını dahi çizemediğim yerler oldu. O kadar sarsıntılı, sallanmalı bir uçuştu. Ve hani sürekli bir sallantı vardı ama ara ara böyle gerçekten insanı çok fazla ürküten bir sallantı oluyordu. Türbülansa giriyorduk. Onun dışında mesela lavaboya bile kalkmak istemedim. Hani indikten sonra giderim diye düşünmüştüm.
Sonra yıldırımın düşmesi var zaten. Onu bizzat gördüm ve ilk gördüğüm anda anlamlandıramadım. Sonra konuşuldu vesaire derken yıldırımın düştüğünü anladım. İniş herkesin de söylediği gibi biraz sertti. Yani hissedilir derecede sertti. Ardından şunu hissettim. Gidiyoruz ama hani bir silkilme olur ya böyle fren yaptığında. Bu olmadı mesela. Çok hissetmedim bunu. Sonra şunu düşündüm. Pist bu kadar uzun olamaz. Biz hala gidiyoruz ama nereye gidiyoruz gibi bir şeyler geldi kafama ve o anlık bir an refleksle sağ kolumu ön koltuğa dayadım ben. Tamamıyla refleksti ve dayadığım gibi inanılmaz bir gürültü, yani çarpışma sesiydi bu. Çarpışma anını yaşadık ve orada bir 15-20 saniye bilincimi kaybetmiştim zaten. Ardından aşağıya uçmuşuz. Uçak benim olduğum bölümden kopup ters dönmüş bizim olduğumuz yer, en önde kaldığım için. Gözlerimi açtığımda dedim ki gerçekten bir kaza yaptık ve çok büyük bir şey bu. Çünkü sağ tarafıma baktığımda cam olması gerekiyor ama cam yok. Neredeyse hiçbir şey yok. Sağ tarafımda oturan yolcuyu görebiliyorum sadece. Ama normal bir şekilde göremiyorum zaten. Sol tarafıma bakıyorum, koridor olması lazım. Koridor yok. Sadece 3 kişiyiz orada ve görebildiğim neredeyse hiçbir şey yok. Zifiri bir karanlık ve ters dönmüş bir şekildeyiz. Baş aşağı, dizlerimiz kafamıza değecek şekilde kalmıştık. Yani ve o an çok büyük bir şans yine. Kitabım, defterim ve telefonum elimdeydi. Kendime geldiğimde baktığımda sadece telefonum elimde kalmış. Ardından aklıma direkt ailem geldi. Aileme haber vermeliyim. Şu an iyi olduğumu öğrensinler çünkü büyük bir şey oldu. Bunu haberlerden öğrenmesinler, çok kötü hissetmesinler ya da bana ulaşamazlarsa kötü düşünmesinler istedim. Aileme haber verdim.
Normal telefonla arayıp
Telefonla aramadım çünkü çok fazla bir bağırışma vardı. Yani inanılmaz bir kaos ortamıydı orası.
sizin olduğunuz tarafta herkes sıkıştı herhalde. Normal şekilde çıkabilen kimse yoktu.
Sanırım yok, evet. Yani bizi sadece kurtarma ekipleri çıkartabildi. Ve aileme mesaj attım. Bu arada telefonumun ekranı zaten kasasından falan ayrılmış bir şekildeydi.
Telefon da hasar gördü.
Evet, o şekilde nasıl çalıştığını hala anlayamıyorum. Çok büyük bir şans.
Mesaj duruyor mu attığın mesaj bu arada?
Evet, duruyor. Ses kaydı da duruyor hatta. Yani bir iki defa dinledim ama keşke dinlemeseydim dedim sonrasında. Çünkü gerçekten yine arkadaki sesler ve benim oradaki çaresizliğim kötü hissettirmişti. Daha sonrasında aileme haber verdikten sonra 110 ya itfaiyeye haber vermek istedim. İtfaiye aradığımda
Aradın yani 110'u aradın.
Evet, itfaiyeyi aradım. Yani o anki panik ve korkuyla bizi buradan çıkartın diye bağırdım. Ve çok sakin bir ses tonuyla neredesiniz kardeşim, hani çıkartalım diye bir cevap aldım. Ardından uçakta izlediğimde karşıda konuştuğum kişi bile dondu kaldı ve bir anda etrafındakilere bağırmaya başladı. Uçağın içinde sıkışıp kalan insanlar varmış gibi şeyler oldu. Ardından ekiplerin geldiğini söyledi. Fakat şöyle de bir detay oldu. Bu arada kendime geldiğimde, yani ilk kendimi kontrol ettiğimde sırılsıklamdım. Fakat çok yoğun bir koku vardı. Ardından hala böyle yukarıya doğru baktığımda yüzüme, kafama uçağın yakıtının aktığını fark ettim. Yani bayağı sırılsıklam olmuş durumdaydım yakıttan dolayı. Bunu itfaiyeye söylediğimde hani sırılsıklamım, yakıt üstümüze boşalmış dedim. Şöyle bir dönüş oldu. Merak etmeyin, yangın var ama ekiplerimiz söndürmeye çalışıyor şu an. Bu cevabı aldıktan sonra asıl benim korku, stres, yanarak ölme korkusu.
Korku ve stres.
Ardından etrafımdaki insanlara bu durumu böyle lanse etmemeye çalıştım. İtfaiye ekipleri gelmişler, bizi kurtaracaklarmış diye onlara dönüş yaptım.
O sırada anladığım kadarıyla dışarıyla iletişim kurabilen sadece sen varsın bulunduğunuz kısımdaki koltuklarda oturan. Yani dışarıyla iletişim kurup bilgileri aktaran onlara sensin anladığım kadarıyla bu noktada.
Sanırım sadece bendim. Yani bilmiyorum daha başkaları oldu mu. Ardından saatte yani bir bekleme süresi başladı.
Bu arada bütün bunlar olurken sen normal bir pozisyonda durmuyorsun orada. Yani böyle normal bir yere sıkışmış değilsin. Başın aşağı tarafta, ayakların ve kalçan başının üst tarafına doğru konumlanmış. O vaziyette bekliyorsun ve bütün bu iletişimi kuruyorsun insanlarla.
Evet, evet. Yani dizlerim kafama değiyordu neredeyse. 3 saat, 3 saat içeride kaldım ve 3 saat boyunca dizlerim kafamda bir haldeydim. Sadece hareket ettirebildiğim kollarım vardı. O da sadece dirseklerimden hareket ettirebiliyordum. Sağ tarafımdaki yolcu sıkışıp üstümde kalmıştı. Sol tarafımdaki yolcu Dilşat ablaydı. O da omzumun altında kalmıştı kafası. Hatta ilk yaptığım şeylerden biri de onu omzumun altından çıkarmaya çalışmak oldu. Yapabildiğim kadar onu hani ağırlığımı üzerine vermemek için onun kafasını bir şekilde kendimden kurtardım ve kendi altıma o an bulduğum can yeleğiydi sanırım. Onu sıkıştırdım. Sonra bekleme süresi başladı tabii ki de bizler için. Bir yandan ailem bana ulaşmaya çalışıyor, bir yandan olayı duyanlar, İstanbul'a gittiğimden haberi olan arkadaşlarım bana ulaşmaya çalışıyor. Fakat ulaşamıyorlardı ve gerçekten orada neredeyse telefonumu hiç kullanamamıştım.
Sonrasında telefonu niye kullanamadın? Yani iletişim.
Telefonum kapandı. Yani gitti.
İletişim kurabilecek bir şekilde değildi. Ama
Aldığı hasardan dolayı mı yoksa şarj bitmesi falan gibi bir durum mu?
aldığı hasardan dolayı.
Aldığı hasardan dolayı.
Bir yandan sürekli açmaya çalışıyorum, ekranı geliyor kapanıyor gibi şeyler olmuştu. Şans eseri açıldı bir süre sonra yine. Ben tekrar ilk yardım ekiplerini arıyorum. Lütfen gelin bizi kurtarın, lütfen gelin bizi kurtarın gibi. Hatta bir ara onlara, kurtarma ekiplerine şu yüzden ulaştım. Kurtarmaya gelen ya da dışarıdan olayı merak eden insanlar geldiğinde bizim olduğumuz bölümün üstüne çıkmışlar ve üstümüzde o baskıyı hissetmeye başlamıştık. Uçak, yani bulunduğumuz kısım kaymaya başlamıştı ayrıca ve iyice sıkışmaya başladık. Kurtarma ekiplerini arayıp o insanların üstümüzden inmesini söyledim ve direkt oradan şu sesi duymuştum. Uçağın üstünden inin, aşağıda insanlar var, sıkışıyorlarmış dediğini duydum ve bir nebze rahatlamıştım orada. Çünkü bizi duyabilen, sesimi ulaştırabildiğim birileri varmış diye çok mutlu olmuştum. Fakat bunlardan ziyade oradaki bulunduğumuz süreçte herkesin olayın şoku ve travmanın etkisiyle ve canlarının yanmasından dolayı çok büyük bir bağırma, yani feryat, inanılmaz boyuttaydı yani bu. Ve asıl travma orasıydı aslında benim için. Çünkü yani çok özel olacak bunları, o yüzden değinmek istemiyorum. Birçok insanı etkileyebilir. Aynı zamanda kazazede insanları. Orada duyduğum şeyler beni çok korkuttu ve rahatsız etti aslında. Ve insanları artık sakinleştirmeye, susturmaya çalışmaya başlamıştım. Herkese ismini sormaya, sesimi duyurabildiğim herkese ismini sormaya, kaç yaşında olduğunu sormaya başladım. Bağırmamaları için rica ettim onlara. Ama tabii ki tamam dedikten sonra çok bir süre geçmeden 1-2 dakika içinde tekrar bağırıyorlardı. Çünkü gerçekten hepimizin canı çok yanmıştı. Hep şunu istedim. Bir yerden bir ışık görebileyim. Bir el feneri olsun ya da açılan bir yer olsun, bunu istedim ama gerçekten hiç göremedim. Belki bir nebze rahatlatacaktı bu beni ama gerçekten oradan bulunduğum yerden çıkartılıp SD'ye alınana kadar hiçbir ışık görememiştim. En sonunda şunu hatırlıyorum. Birinin kafasını gördüm. Yani tam böyle sol arka tarafımdandı. Bir kafa gördüm ve ışık, yani fenerlerle çalıştıkları için geldik şimdi sizi çıkartacağız dedi ve inanılmaz mutlu olmuştum orada. Yaşadığım tüm duygu boşalmaları, sinir patlamaları fazlasıyla nüksetti. Hatta ilk defa o an ağlamaya başladım. Yani çünkü bir yandan mutluluk, bir yandan o acı bir aradaydı. Ardından Dilşat ablayı sıkıştıran koltuğu kesmeye başladılar.
Ve Dilşat ablayı büyük bir uğraş sonucunda oradan çıkartabildiler. Sonrasında bana ulaştılar ve çok şanslıydım ki üstümde bir koltuk yoktu. Yani ekstra beni sıkıştıran bir şey yoktu. Birkaç hamleyle beni oradan çekip çıkartabildiler. Tabii bu kadar rahat anlatabiliyorum bunu ama bu kadar kolay olmamıştı gerçekten. Ve aslında oradayken bunun öncesinde artık bir süre geçtikten sonra yaralarımı hissetmeye başladım. Sağ böbreğimin orada çok büyük bir sıyrıklar ve yara vardı. Hatta koltuk kolçağının böbreğime saplandığını bile düşünmüştüm. O kadar canım yanıyordu. Ardından sağ kolumu hiçbir şekilde hareket ettirememeye başlamıştım. Çünkü hatta morarmıştı kolum, onu bile görebiliyordum. Ve zaten dizlerimi kesinlikle oynatamıyordum. İlk darbede dizlerimi çarptığım için çok büyük bir yara almıştı dizlerim ve bacaklarım. Ve boynumda da çok inanılmaz bir acı vardı. SD'ye alınırken bile o acılar, yaraların hissi benim fazlasıyla canımı yaktı. Ve SD'ye alındığımda orada bir kurtarma ekibinden abinin elini tuttum. Daha doğrusu o beni tuttu ve ben de onu tuttum. Ve o uçağın içinden çıkarttıkları an gerçekten tam anlamıyla bir aksiyon filmi gibiydi. Çünkü bir yandan koca projektörler kurmuşlar bizi çıkartmak için. Uçağın içinden kafamı çıkarttıklarında inanılmaz bir yağmur yağıyor. Ve sırılsıklamım halen, çok üşümeye başlamıştım. Hatta üşüme hissini bile kaybetmiştim. Derken o abiyle bir sarıldık ve duygu boşalmasıyla birlikte ağlamaya başladık orada. Çünkü kurtulduğumu fark ettim. O mutluluk, yani anlatamayacağım bir his.
Tekrar hayata dönüş aslında.
Halen psikolojik tedavim devam ediyor. Bunun dışında fiziki olarak da herhangi bir kırık vesaire yaşamadım. Fakat içsel bir zedelenme yaşamışım. Akciğerlerim, sağ omzumda kas yırtığı, tendonların kopması, boynumdaki sinir hattı.
Uçağa binebildin mi peki o olaydan sonra?
Henüz binemedim. Hatta bir kere gerçekten binmeyi çok istedim. Ama plan yapma aşamasına geldiğimde korku ve heyecandan dolayı planı iptal ettim. Halen bir korkum var uçağa binme konusunda. Fakat Tedavilerim sonucunda da ve ısrarım sonucunda da binmek istiyorum. Çünkü daha gencim ve yapmak istediğim çok şey var. Gezmeyi de seviyorum. Umarım bu korkuyu yenebileceğim ve tekrar bineceğimi düşünüyorum. Tabii yaşanacak şeyler yaşanıyor hayatta. Bunlar karşımıza illaki çıkıyor. Umarım böyle kötü şeyler artık kimsenin başına gelmez. Yani kimse yaşamaz. Ayrıca şunu eklemek istiyorum ben. Kaza sonrasında verdikleri değer ve insanı insan gibi hissettirdikleri için havayoluna, özellikle misafir ilişkileri departmanına ben çok teşekkür ediyorum.
Tabii can kaybı var bu kazada. Yani ben olayın yaşandığı günden beri hep aynı şeyi söylüyorum. Yani söyleyeceğimiz şeyler, konuşacağımız şeyler, anlatacağımız şeyler çok daha farklı oluyor. Çünkü işin içinde kaybedilen hayatlar var, can kaybı var. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Geride kalanlara da geçmiş olsun diyoruz bir kez daha. Teşekkür ediyorum. Beni evinde ağırladın, zaman ayırdın.
Geçmiş olsun.
Anlattıkların için çok sağ ol, çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere tekrar.
Olayı anlatmaya çalıştım fakat birçok detayı vardı. Yani şu an anlattığım şeyler yüzeysel olarak geçtiğim şeylerdi tamamıyla. Fakat o kadar derin ve travmatize eden şeyler vardı ki bunları burada dahi anlatamayacağım. Yani birebir sohbette bile anlatamayacağım çok yoğun ve zor anlar yaşandı.